Günaydın. Bütün Ankaralıların merak ettiği, hep içine girmek istediği Bilkent'te yapılmış olan altın bir ev var. Şimdi orada çekime gidiyoruz. Ben oyuncuyum çekimde. Ne reklamıydı Anıl?
Künefe.
Künefe reklamı. O reklamda oynuyor Tuğrul abi falan yok. Arkadaşımızın işi böyle ya, zaten muhtemelen bedava oynuyoruz işte. Oynayabileceğiz mi bilmiyorum. Reklam var dediler, bedava oynuyoruz. Nerede altın ev?
Geldik.
Bu değil. Şuradan arkasın bu değil. Bu altın mı?
Ha şurası.
Şu öbürü şu altın. Şu altın ev işte. Ankara'nın meşhur altın evi. Kimin nasıl bir evi neden yaptırmış hiçbir fikrim de yok yani bak. Biraz da geç kaldık şimdi, biz arkadaşımız biraz kızgın galiba. Ama yani sabah sabah çekim mi oldu? Saat kaç? 10, 12 falan. Ben 12'de uyanabilir miyim? Uyanamam. Gidelim. Oo, buralar hep altın. Güvenlik geliyor. Şu, bakın şöyle. Eve bak. Tarihi. Nasıl görüntüler falan. Kamera da var. Merhabalar Tuğrul.
Selamlar Erdem ben.
Memnun oldum. Tahtımız orada. Padişah olacağım ben şimdi. Coşkun ışık koydu. Böyle bir şeyler işte. Şurada ev var. Bu koltuk. Orada duruyor. Üstünde de. Bilmiyorum. Hangisi? Tutayım diye ya. Al tut. Coşkun var aramızda bu arada.
Bu çocuk da kafayı yedi.
Gelinlik kız gibi döndün Coşkun.
Evet. Bitti. Turumuz tamam.
GoPro'yu alan bunu yapıyor ya zaten. Ben bugün bir düğün çekiyorum.
Tabii o yüzden. GoPro dönmesi buydu bu.
Düğün çekiyorum. Kime GoPro'yu versem böyle yaptı.
<laughs>
Ne oluyorsa evin geri kalanını gezemiyoruz bu arada ama içi böyle evinde.
Zaten içinde açıklaması var GoPro'nun. İlk kullanımda talimatta der ki tut, kendine çevir ve dön.
Ve dön. Anladım.
12.30'da çıkın diyor.
Tamam.
Şurada hemen
Şikayet geldi teknik şeyden, teknik ekipten.
12.30'da çıkmamız. Biz biraz geciktik de.
canlı yayın yapıyoruz.
Tabii.
Yo, normal konuşuyoruz.
Anladım süper.
<laughs> Canlı değil.
Abi bu kıyafet sende.
Anıl'ı mı bu? Benim mi bu?
Senin.
Ben o gömleğe sığmam.
Ha?
Hadi bakalım.
Gömleğe mi?
<laughs> İnşallah sığacağım yani diye düşünüyorum. O da Anıl'ın.
Bu da Anıl'ın.
Giyecek bir yerimiz var mı? Burada mı giyelim?
Abi burada giyinelim hemen. Ben seni çekeceğim yine giyinirken.
Yok, çekmene gerek yok, sıkıntı yok.
Arkadaşlar
Bu işi çok seviyorum.
Yarını yokmuş gibi düğüm atmışlar.
Bu işi çok seviyorum.
Çözemiyorum. Çözemediğim için bağlayamıyorum şu an bunu. Ben padişah oldum.
Bunu yapar mı?
Anne ben padişah oldum. Anıl'da neydin sen?
Çeşnici başı.
Şu kamerayı bir özenerek tut ya. Vlogger olacaksın. Elinde yeni gelinin şey tuttuğu gibi. Yeni gelin gibi tutuyor.
Çeşnici başı.
Çeşnici başısın sen.
Şu anda seni çok kıskanıyorum ben.
Abi beni kıskanma. Çünkü şu düğümlerde beni çıldırttı, bunu bağlayamıyorum ya.
Benim sakalım varken her yerde padişah ben olurdum.
Kesmeyecektin o zaman.
Evet. <coughs> Hatta bir kere Coşkun'la birlikte Roma İmparatoru olmaya çalışırken Yunan tanrısı olmuşluğum var.
Ne oldu?
Öyle mi?
Yanlışlıkla mı?
Evet.
E iyi abi, yine bir yerden <laughs>
Bir yerden tutmuşsun. Bir altın bilezik o da
Ha.
imparator olmaya çalışırken Zeus olmuştu oğlum yanlışlıkla.
yani.
Tabii.
Nereye çekiyorsun acaba?
<laughs> Şurayı
Seni geniş
Beni çekiyor.
çekiyorum.
ya.
Bir per.
Desenler çok önemli. Öyle deme.
Çok önemli.
Çok önemli.
Abi bunu tam bağlayamıyorum da şöyle dursun madem.
Al.
Abi ben abi.
Padişaha bak, ayakta da Skechers, modern padişah.
Giy giy. Şeyini de giy.
Kalpağımı mı ne onlar?
Kalpağını da tak. Bir şey yap.
Ha?
Evet arkadaşlar, burada da böyle. Gınayı getir anne. Gınayı getir anne. Evet, teyzeler burada. Ve Tuğrul aramızda.
Oğlum çok fakir bir padişah oldum lan ben. Tipim mi fakir acaba?
Nerenin padişahısın canım sen?
İşte tam son çökme dönemine denk gelmişsin. Çöküş dönemi.
Aynen ha? Ben bu tipimle hiçbir yerin padişahı olmadım. Kafam sığmadı bir kere buna. Öncelikle oradan başlamamız lazım. Bana bir olmadı oğlum.
E işte.
İşte köy, işte biz hep Anadolu'nun köylüsüydük abi yani, bizde padişahlık falan yok.
Köylüsü.
Benim büyük büyük dedem patates eken adam yani.
Ha.
Şimdi beni padişahlık yapar.
Ama köylü halkın efendisi, öyle deme.
Ya orası öyle, onda bir sıkıntımız yok da bak olmadı, yakışmadı. Eğri atı ters mi giydim ben acaba?
Bence ters giymemişsin. Düzdür.
Kafam sığmıyor şu an buna.
Anne.
Nereye çekiyorsun abi?
Kafam kocaman oldu. Burayı çekiyorum.
Hayır şuraya çekiyorsun.
Evet.
<laughs> Allah aşkına hale bak.
Ben uyanamadım çünkü.
Güzel, günaydın. Ben öbürünü takacağım galiba.
Ben de giyeceğim. Hayır.
Kafam buna sığmadı.
Bunu ben takıyorum.
O daha çok padişah şeyine benziyor.
Oh.
Bu çok fakir duruyor oğlum. Böyle padişah mı olur? Şurada taşı maşı var. Ben onu takayım.
Bakayım dön bana.
Bana ne ya? Bunu bana verdiler.
Hayır, haksız mıyım sayın yönetmenim?
Bana ne?
Öbürü daha padişah gibi zaten ya.
Öbürü olduğu gibi daha padişah gibi mi acaba? Yok ama bu da şeyli.
Evet. Ama abi o öyle zaten ki. Sen onu çıkar.
Çıkartayım mı?
Sen biraz kilolu olduğun için bu dar olunca sana olmadı
Hayır abi biz
Bu
zannediyorsun.
zaten diğer çekimde de öyle yaptık.
padişahlar da kilolu abi. Da çeşnici başı gibi.
Yapıyoruz, tamam mı?
Künefeye mi?
Evet, künefe. Abi çatalı bıçağı yok.
Şöyle yapsam.
Ha tamam öyle öyle aynen.
Bu daha iyi yani. Şu saçma oldu.
Tabii tabii.
Elimde mi bu peki başlar?
Tutarak yap başlayalım dur. Işığın önü.
Bunu çekiyoruz şu an.
Çeşnici başı. Çeşnici başı. Bak bakalım şu künefe ağzıma layık mı?
Bir daha güzel şey, daha böyle dik dur.
Cubarayı mı?
Şöyle çeşnici başı, çeşnici başı.
Ha. Okey.
Seslendirme zaten yapacak. Duyguyu seslendirmede verecek. Devam.
Çeşnici başı. Çeşnici başı. Bak bakalım şu künefe ağzıma layık mı? Çeşnici başı. Bak bakalım şu künefe ağzıma layık mı?
Geriye yaslansana bir.
Nereye yaz? Şey çocuk gibi. İyi mi?
Tamam.
Buradan yapıyorum.
Şimdi bir de sabit bakarak söyle bir yere. Kayıt.
Şuraya bakarak söyleyeyim.
Evet, kayıt.
Çeşnici başı. Çeşnici başı. Bak bakalım şu künefe ağzıma layık mı? Burada tahtım. Şurada da bak hizmet eden kına gecesi kızları var. Çayda çıra falan. Neyse gidelim de şu çeşnici başına bir azarlayayım. Rahat edeyim. Bak bak Anıl'a bak. Kardeşim benim.
Fotoğraf istiyorum senden.
Kardeşim nasıl da yakıştı ya. Sakalları kısa olduğu için padişah ben oldum. O yüzden biraz kıskanç şu an.
Ne oldu? Onlar değerlendir. Ha, burnuma küfür et biraz bence.
Sakallarımı niye kestim? Sakallarımı niye kestim? Padişah olması gereken bendim dedi. Ama bu seferlik çeşnici başı olarak idare etsin. Ama gerçek padişah Anıl. Sonra kızı diyor. Böyle işte takılıyoruz. Çok gezemiyoruz evin kalanını kalın. Yasakmış. Burada idare edeceğiz şimdi şöyle. Bunlar sandalye, koltuk, elektrik süpürgesi, bildiğimiz standart hep evlerde olan. Öyle güzel durumlar yani. Bu da Anıl var orada da. Şu gölgem de çıkmasın şöyle, dur şuralara gideyim de bak Anıl'a bak. Tam bir çeşnici başı bak. Bak bak.
Tamam.
Normalde ne iş yapıyor?
Anıl mı? Normalde bu ne iş yaptığı da belli değil. Biraz fotoğrafçılık yapıyor. Bazen mekan işletiyor falan.
Mekan da işletiyor.
<laughs> Çeşnici başılık da yapıyor şu an.
<laughs>
Ya benim de padişah olmadığım kesin tabii.
O yok, sen bir oturdun.
Oturdu mu?
<laughs> Oturdun.
İyiyim ya biraz olmuş.
Tamam. <laughs> Giderli, atarlı giderli.
Atarlı çeşnici başı. Padişah'a atar yapan çeşnici başı mı olur? Onun boynunu vurduracağım bunun ben. Dur arabaya bineyim de bir kırayım onu ben. Kınayı getir anne.
Nerede yapacağımı söyleyeyim.
Bunlar da böyle yemek masasının etrafında böyle ablalar var. Şey olarak biz biraz dışarı çıkıp gezsek mi acaba ya? Benim işim bitti nasıl olsa. Bahçe. Koridor. Her yerde aile fertlerinin fotoğrafları da var. Orada ekmek makinesi var. Ne? Bizi buraya kilitlemişler. Bizi buraya kilitlemişler. Şurası havuz. Falan. Şurada ne oluyorsa orada böyle bir şey daha var. Dışarıda çıkamıyoruz. İstemiyorlar bizi burada zaten. Hemen gidin diyorlar. Kapıya mapıya bak ya. Ama boyaları eskimiş biraz. Sıkıntı hep. Bu ne? Benim anneannemin evde de vardı böyle bir dolap.
Bak bak hareketlere bak. Triplere, şekillere, şemallere bir bak. Moda girdi.
Bekle, bir tane daha alayım. Bir saniye abi. Biraz şöyle geri gelir misin?
Yakışıklı karşım benim. Padişah Bey, futbol
Güzel. Tekrardan saymadım.
Haşa.
maçı hakkında neler demek istersiniz?
Ya kuponu yaptık. Tamam mı? Ben Yeniçeri Spor'a bastım.
İddia oynayan padişah.
Tabii. Yeniçeri Spor'a bastık. Öbürleri de Kapıkulu Spor'a bas demişti. 2'den 2 olur demişti. Yeniçeri Spor kaybedince maçı
2'den 1.
kupon yattı. Neyse hazinede para çok zaten.
Olsun.
Ayrıca dur bir dakika.
Dur dur, künefe nerede lan?
Bu da gitti.
Poşet.
Alo.
Hadi toplan gidiyoruz.
O atlıları oradan soldan çevirmeyin dedim size.
Bitti abi.
İzliyorum ben internetten. Atlıları sağdan çevirin. Bu Fransızlar hep aynı şeyi yapıyor. Aynı oyuna gelmeyin. Sağdan. Hep savaş işleri de tabii teknolojiyle beraber şey olmaya başladı.
Hep, hep, hep. Tabii.
Oo. Şurası ne peki? Burada ne oluyor yani? <laughs> İlginç bir tramplen şekli olabilir buradan çıkıp da oradan suya atlamak ama havuzu da derin yapmışlar ya. Vallahi maşallah. Bu sene hiç yüzemedim. Son 2 sene inanılmaz tatil yaptım. Bu sene yok. Bir suya girsem çok iyi olacak. Şey programı mı yapsak? Kemal Tuğrul Sümer'le yazlıkta diye bir program yapsak. Hani bana yazlıklarınızın fotoğraflarını gönderseniz. Ben de aralarından seçtiklerimle <laughs> sizle beraber tatil yapsam. <laughs> Tam bir fırsatçı işi değil mi? Enfes olurdu ama benim için çok keyifli olurdu. Ama yapmayacağım tabii ki de böyle bir şey. <coughs> Ev. Acayip. Bu arada burayı çekmem yasak mı değil mi bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok ama çekiyorum. Böyle. Ben de bir yerin tanıtımını hiç yapamıyorum ya. Böyle ev işte yapmışlar. Ahşap kaplama falan. İçi altın kaplama şeyler de var şuralarda böyle. Ankara'da çok ünlü bir evdir burası. Böyle insanları eskiden burayı göstermeye getirirlerdi. Çok ilginç. Hikayesi hakkında da hiçbir fikrim yok. Coşkun, buranın hikayesi hakkında bir şey biliyor musun?
Biliyorum abi.
Neymiş burası?
Burası 1812 yılında yandı.
Ev.
Tekrar yaptılar. Yahudiler yaptı. Sonra Yahudiler bunu yaparken tabii birer para topladılar. Birbirleri arasında. 18 Yahudinin oluşumundan kaynaklanıyor. 18 tane sütun var evin toplamında. Bu her bir sütun bir Yahudi ismini temsil ediyor.
Öyle mi?
Tabii isimlerini tabii şu an unuttum. Hani yanlış da söylemek istemem, ayıp olur.
Doğru. Yahudi ayıp olur.
Kendilerine şu an hani eksik söylerim falan.
Evet.
Ondan sonra her bir işlemenin, her bir tahtanın bir tanesi ayrı bir şehirden geldi. Şehri temsil ediyor.
O. Oo.
Tabii. <laughs> Dondun kaldın değil mi? <laughs>
Şunu da bizim kavaktan aldılar.
Evet. O ne lan?
Burası birinin evi bu arada yani.
Onun dışında.
Burada mıyız çocuğum?
Tabii burada çok güzel oldu şurası. Alo.
Oturdum şöyle biraz.
Selam canım.
Senaryoya bir şeyler katılım abi.
Haydi.
Hey dostum.
Tamam Erdem iyi öyle ya.
Rock'n'roll. Rock'n'roll dostum.
Bir şeyler katılım abi.
Abi iyi, gel gel.
Abi oynama oynama oynama.
Oynama.
Aa!
Dur geldim, sıkıntı yok.
Pardon.
Hemen topladım.
Aldı mı?
Dert değil.
Evet.
Almayabilir.
Alıyor.
Gel gel alacağım.
Dur. Ben ayarlayacağım onu.
Ha tamam bu iyi bu iyi.
İyi mi?
Uyudum.
Gömül iyice sola kaydır, kafanı değişik düş. Diğer taraf.
Sola mı sağa mı?
Ha sağ sağ sağ. Anıl biraz sağıma gel. Buradan akıyorsun abi. 2, 3, kayıt. Eğilerek unutma.
Muhteşem sultanım, muhteşem.
Hop olmadı. Dokunarak. Uyandır, şey yapıyor, uyandırıyorsun.
Koluna dokun.
Hızlıca git abi, git abi, hızlıca hızlıca. 2, 3, kayıt.
Muhteşem sultanım, muhteşem.
<laughs> Tamam tamam tamam, güzel güzel. Bir daha.
Ya vuramadım ya sana.
Vuramadım la diye.
Muhteşem sultanım, muhteşem.
Tamam tamam. Dur orada bir cep, orada dur, orada cebelleşin bir abi şöyle. Boş, tut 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 öyle bir boş.
Bırakayım mı bunu artık?
Künefe var.
Yakınlaş. Abi çok önemli değil, flusun, yakınlaş. Ya elle elleme.
Yok yok yok, künefe kalsın, künefeyi almaya çalışsın.
Ya sadece dedim yapın, yakınlaş.
Yakınlaştım.
Yakınlaş.
Burada mı?
Orada boğuşuyormuş gibi ya.
Boğuşuyormuş.
Künefeyi almaya çalışmış gibi.
Boğuşuyormuş gibi. Tut boğuşla. Ha ha aynen. Ha. Sağ tarafıma gel biraz. Sağıma benim şöyle.
Dur bekle.
Sağ tarafıma gel. Adamın götünü gösterme bize. Tamam güzel.
İyi mi?
Boğuşun abi.
Güzel mi?
Bana bakma lan, bana bak.
Bakma bakma da.
Ha.
Sen de yemeye çalış. Sen de yemeye çalış. Yemeye çalış. <laughs> Oo.
Tamam.
Oldu bu.
Tamam. Gel. Yakın mı? Tamam.
Bir daha, bir daha o.
Muhteşem sultanım, muhteşem.
Tamam, devam, devam.
Tackle yapacaktım.
Ne yapıyorsun? Baba künde de muhteşem mi?
<laughs>
Ben <laughs> Künde muhteşem.
Ben kimde olduğunu anlayamadım.
Anlayamazsın bazen Anıl. Böyle işlerle uğraşıyoruz işte. Genel olarak. Bayağı uyuyorum ya. Çok iyi uyuma rolü yapıyorum galiba. <laughs> Müthiş.
Horluyor musun bir de çaktırmadan?
Künde var mı künde?
Künde var abi var ama uzaktasınız tabii de.
Künde var mı? Olmaz mı?
Hadi ya. Bayağı uzun süredir çimende kimseye künde atmıyordum Anıl.
Komik misin lan sen?
Komik bence, bak izleyelim. Gerçi burada da var da.
Anıl'ın burnuna yetiyor mu objektifin kalın genişliği?
Yetiyor yetiyor.
Bak şimdi.
<laughs>
Geliyor.
Bayağı künde ya. İndirmiş aşağı.
Kardeşim iyi oldu bak.
Ben fark etmedim lan.
Kardeşim iyi oldu bak.
Fark etmedim.
Yalnız ayağa bak, kardeşim iyi oldu. Sakatlasa böyle olmayacak. <laughs> Böyle tatlıya bağlıyor.
Tackle yapsam daha kötüydü durumun.
Evet.
Vuracaktım onunla.
Hadi.
Bacağı almıştım.
Şuradan vuruldum.
Ne kaldı?
Böbreği almıştım.
Künefe çok fazla baskın olmadı.
Ama çok canım çekiyor şu an.
Detayları var zaten.
Çimeni gördüm ya.
Ya yapmasan iyi.
Ama biz memleket olarak çimeni görünce şey yapıyoruz yani.
Acaba şu omzunun detayını alsak mı?
Boğuşasımız geliyor.
Daha yakın böyle.
Altın evin <laughs> içine de görmüş olduk. Bu arada ben öyle çok da etkilenmedim. Güzel ev.
Ya ev güzel.
Çok güzel ev ama işte
Adamlar yapamamış hacı.
olmamış. Çünkü bir de şey var yani. Bunlar aslında gerçek altın değil değil mi?
Bu eksik kaldı mı sence?
İyi akşamlar, iyi günler.
Geliyorum ben de. Ne yaptın mı?
Altın değil yani. Altın kaplama, altın boyama.
Altın.
Altın değil değil mi abi o boyalamalar? Ha? Yok diyor bak, altın değil. Yıllarca kendimizi kandırdık. Bunlar altın, bunlar altın diye. Şu an bir gerçeği söylüyorum. Onlar altın değil. Girdik baktık. KTS ekibi olarak girdik baktık ve altın olmadığını anladık. Ama güzel. Ama mesela çok şey. Çok kalabalık böyle hışır hışır. Cincik cincik. Gidiyoruz mu Anıl?
Gidiyoruz.
Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.